Şampiyonlar Ligi'nde dengeli oyun oynamak bu kadar zor. Yani neyi kovalıyoruz? Biz yeni bir şey mi üreteceğiz? Mesela neden Atletico Madrid iki sıfır gerideyken geride bekliyor? Neden Frankfurt bir sıfır gerideyken on bir kişi topun arkasında? Senin topla hata yapmanı bekliyor. Neden biz arkadan birileri kovalıyormuş gibi sürekli birilerinin ağzına basmaya çalışıyoruz? Ne oluyor? Kim kovalıyor? Kim kovalıyor? Ve kimle kovalıyoruz? Yani neden Barış Alper'le Arabistan'a gideceğim diye iki hafta idmana çıkmayan Barış Alper'le otuz beş yaşındaki İlkay'la diz sakatlığından dönmüş Yunus'la sağ tarafta Kulüpler Dünya Kupası oynadıktan sonra iki üç hafta idman yapamamış Sané'yle biz nereye basıyoruz? Kimi kovalıyoruz? Ve bir plan vardı. Uzun topla iki kanada aslanlar gibi çıkıyorduk. Bir yakalıyorduk, iki yakalıyorduk. Ya adamlar geçti topun arkasına, başladı pas yaptırmaya. Adamlar kendi yaptığına mağlupken inanıyorken biz galipken neden hemen bir gol yiyince dağılıyoruz? Bakın bunların tamamı sahadaki on bir çocuğun sorunu değil. Bunların tamamı dört yılın, üç yılın sorunu. Dolayısıyla ben bugün Şampiyonlar Ligi'nde eksi dört averajla on puanla on bir puanla bence çıkılmaz. on iki puan lazım. Galatasaray'da on iki puan alması zor. Bugün bazı radikal kararların, radikal kararlardan kastım şu gitsin bu gelsin değil. Oyunla alakalı bazı radikal kararların artık alınması gerektiğini düşünüyorum. Biz neyi kovalıyoruz?